Merhabalar, ben Profesör Doktor Emel Ahıshalı, AmerikanTıpMerkezi'nde gastroenteroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere çölyak hastalığı ve gluten intoleransı hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Gluten duyarlılığı ve çölyak hastalığı aynı şey değildir. Aslında bu konuyu açıklamadan önce gluten nedir diye açıklamak istiyorum. Gluten, buğday, arpa ve çavdarda bulunan bir protein türüdür. Aslında buğday, arpa ve çavdarın küçük bir kısmını oluşturur. Çünkü %80 gibi büyük oranda karbonhidrattan oluşmaktadır bu tahıllar. %15-20'lik kısmında protein vardır ve gluten de bu proteinler içerisindeki en önemli, en yüksek oranda bulunan proteindir. Çölyak hastalığı genetik olarak yatkınlığı olan bireylerde gluten alımına bağlı olarak immün sistemimizin aşırı bir reaksiyon göstererek ince bağırsak mukozasını hasarlamasıyla oluşan bir hastalıktır. Gluten intoleransı tam olarak bir hastalık değildir. Bazı insanlar gluten alımına bağlı vücutlarında farklı reaksiyonlar oluştuğunu hissederler. Aslında bu patofizyolojik olarak bizim hassas bağırsak sendromu dediğimiz durum ile benzer bir özelliktedir. Burada gluten alındıktan sonra hastalarda bulantı, gaz, şişkinlik gibi non-spesifik semptomlar oluşur. Aslında bağırsak mukozalarında herhangi bir hasar yoktur ve herhangi bir kan testlerinde bozukluk yoktur. Çölyak hastalığı bir hastalıktır. Gluten intoleransı bir hastalık değildir. Bir sendrom olarak tanımlanmaktadır. Çölyak hastalığında hem kan testlerinde antikor pozitifliği hem de 12 parmak bağırsağında yapısal değişiklikler vardır. Gluten intoleransında ise antikor testleri normaldir ve ince bağırsak mukozaları tamamen normaldir. Hastalık belirtisi yoktur. Glutenin oluşturduğu hastalıklardan biri çölyak hastalığıdır, diğeri gluten alerjisidir. Gluten alerjisi de normal diğer bildiğimiz gıda alerjileri gibidir. Yani çilek alerjisi gibi, çikolata alerjisi gibi. Ama orada da ince bağırsak mukozasında hasar yoktur. Sadece alerjik reaksiyon olarak bulgu vermektedir. Gluten intoleransında ise bireyler gluten tükettikten sonra genellikle hazımsızlık gibi, gaz şişkinlik gibi şikayetler hissederler. Aslında yapılan çalışmalarda gösterilmiştir ki bunların bağırsak mukozasında ya da sindirim sisteminde glutene bağlı herhangi bir patoloji ya da bir bozukluk saptanmamaktadır. Çölyak hastalığı tanısı kan testleri ve gastroskopide 12 parmak bağırsağından alınan biyopsilerle konulmaktadır. Kanda immünoglobulin A kökenli doku transglutaminaz immünoglobulin A ve antiendomisyum IgA bakılmaktadır. Ama bu testler immünoglobulin A düzeyinde olduğu için mutlaka serumdaki immünoglobulin A seviyesi de ölçülmesi gerekmektedir. Halk arasında endoskopi olarak bilinen, aslında gastroskopi olan bizim yemek borusu, mide ve 12 parmak bağırsağını incelediğimiz bir yöntemle 12 parmak bağırsağından biyopsi almak gerekmektedir. Biyopside bu immün sistemin oluşturduğu hasarı, yani oradaki virüslerin kaybolduğunu, boylarının kısaldığını, O bölgede enflamasyon oluşturan iltihap hücrelerinin bulunduğunun gösterilmesi gerekmektedir. Gluten intoleransında ise çölyak antikorları negatiftir ve gastroskopide 12 parmak bağırsağı biyopsilerinde tamamen mukoza normal görünümdedir. Gluten herkes için zararlı değildir. Aksine faydalı bir besin kaynağıdır. Buğday, arpa ve çavdarın içinde bulunan bir protein türüdür. B kompleks vitaminlerini ve eser elementleri içermektedir. Çölyak hastaları glutensiz beslenmelidir. Aslında bu beslenme türü oldukça zordur. Çünkü çapraz bulaş diye bir kavram var. Çölyak hastalarının çok düşük oranlarda bile glutenle temasında aynı şekilde vücudun immün sistemi reaksiyon gösterir ve ince bağırsak mukozalarında hasar oluşmaktadır. Glutensiz beslenmek kilo vermeye yardımcı olmaz. Çünkü gluten aslında kıvam artırıcı bir maddedir. Glutensiz ürünler, özellikle hazır pazarlanan ürünlerde bu kıvamı sağlamak için yağ oranı ve karbonhidrat oranı oldukça yüksektir. Ayrıca koruyucu ve katkı madde oranı da oldukça yüksektir. Bu nedenle aksine kilo almanıza neden olabilir. Tuz oranı yüksek olduğu için tansiyon yüksekliklerine neden olabilir. Karaciğer yağlanmasına neden olabilir. Günlük kullanımda çölyak hastaları ve gluten alerjisi olanlar dışında kullanılmasını önermiyoruz. Çölyak hastalığının tek tedavisi maalesef ki glutensiz beslenmektir. Sıfır glutenli diyettir. Çölyak hastalığı hem tanı hem tedavi açısından ciddi takip gerektiren sistemik bir hastalıktır. Erken tanı ve glutensiz diyet hastalığın seyrini değiştirir ve hastaların yaşam kalitesini iyileştirir.